Sev, sevil, yardım et ama kendini kullandırma. Kimseye, hiçbir kula kurban olma. Hayatından çıkarılacak insanların listesi. İyi niyetini görmezden gelenler. Bence birinci sırada olmalılar. Daima seni eleştirenler. Kalbindeki hüzünü bilip seni dinlemeyenler. Hep haklı olanlar. Planları tek başına hiç sana sormadan yapanlar. Yaptığı planla baş başa kalsın. Zor durumda kaldığında seni arayıp eğlence olduğunda başkalarına koşanlar. Hep senin iyi daha iyi olmanı isteyip ama bunun için sana hiç yardım etmeyenler, sana destek olmayanlar. Söylerken sen daha iyi ol istiyorum. Ne yapıyorsun benim için? Yaptığı hiçbir şey yok. Senin acını bilip özellikle orayı kanatanlar. İşte bu çok kötü. Sana üstünlük kurmaya çalışanlar. Kibir gösterenler. Yaptığın işi küçümseyenler. Bu mu yani yaptığın iş diyenler. Tebrik etmeyenler ya da yarım ağız tebrik edenler. Morali bozuk olduğunda sana ağzına geleni söyleyenler. İçinde ne varsa bu dönemde bunu kusanlar. Seni kıran ve bir daha yapmam ne olur beni affet deyip yine yapan yine yapanlar. Asla düzelmeyecek tipler bunlar. Bence hayatımdan çıkarılacaklar listesinde ilk sırada olması gerekenler bunlar. Senden sürekli bir şeyler isteyenler. Boş konuşup dedikodu yapanlar. Bunlar dikkat et, kesinlikle başka yerde de senin arkandan konuşuyordur. Yüreğinden değil, sadece elinden tutanlar. Malıyla, evladıyla, kendisiyle sana karşı övünenler. Statün ya da durumun için seninle iletişim kuranlar. Samimi sohbet etmeyenler. Seni başkalarıyla değişenler. Dediklerini yaptırabilmek için duygu sömürüsü yapanlar. Yalan söyleyenler, sözlerini tutmayanlar. Çözüm yerine sürekli bahaneler bulanlar. Seni değersiz hissettirenler. Seni değiştirmek isteyenler. Gerçekten hayatından çıkarılması gereken insanların listesi güzel bir liste. Bize mutsuzluk veren insanların hayatımızda ne işi var? Tuna Aydın kardeşim Papatya Dile Geldi kitabında bunu listelemiş. Hoşuma gitti, paylaşmak istedim. Ve bu bölümde bir tavsiye vermiş. Fazla fedakarlıkla kendi kul hakkına girme ey can. Tamam, insanlar var, önemli, değerli olabilir ama sen de varsın ve sen değerlisin. Kendi değerini de görmeye başla. Çok güzel bir tavsiye. Bu konuda sizler neler yaşadınız, neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.